İyi akşamlar değerli izleyiciler. Bugün Edebiyat Cephesi özel programında uzun bir aradan sonra e, hasretle beklediğiniz bir konukla buluşturacağız sizi. E, Yalçın Küçük hocamız bugün konuğumuz. Hoş geldiniz hocam. Hoş bulduk. E, hocamız e, biliyorsunuz her hafta Ulusal Kanal'dan sizlere sesleniyordu. Çok hareketli, heyecanlı, ses getiren programıyla onun e, tiryakisi olmuştuk hepimiz. Üç yıllık bir e, aradan sonra, bir Silivri zindanından sonra hocamız e, yaklaşık on yıl, on ay, on ay içinde Çıkış kitabıyla e, gündeme geldi. E, Çıkış kitabını konuşacağız bugün. Yalçın Küçük'le Çıkış dedik programımızın e, başlığına. E, Çıkış kitabı bir ansiklopedi. Hocamız neden bunun ansiklopedi olduğunu e, şöyle açıklıyor. Bir cahiliye e, devrine sokulan bir ülkede e, bilgilenmek, aydınlanmak için ansiklopedi gerekiyor. Aydınlanma da ansiklopediyle çıkmıştı. Bunları konuşacağız. Bugün e, Çıkış kitabının e, getirdiği tartışma konularını ele alacağız. Çok az süremiz var ama e, herhalde hızlı bir programla bunları e, sığdırmaya çalışacağız. Hocamız da zaten bugün e, Oda T V e, duruşmasından çıktı geldi. E, hocam kısaca isterseniz Oda T V duruşmasından bir özet verelim.
Güzel. Sadık dostum, dört yıl aradan sonra yine buradayım. Ulusal kanalda bir tür kürkçü dükkanı benim için. Çok değişmiş buldum. Pek çok e, modernleşmiş. Tabii biz e, solcu mezhebinden olanlar modernlik, modernleşmeyi çok severiz. Ona da çok sevindim birçok yerde. Belki buradaki arkadaşlar, belki sen bunu çok fark etmiyorsun. Çünkü sen her şeye rağmen e, yenisin. Biz daha uzak ilk gününden itibaren burada olduğumuz için bu beni sevindiriyor. Ayrıca e, sevindiriyor. E, senin programında öyle. Orada adını gördüm. E, Edebiyat Cephesi. Edebiyat Cephesi e, benim çok sevgili arkadaşım Demirtaş Ceyhun'un dergisinin de adıydı. Biliyor musun?
Biliyorum, ayrıca sizin orada çok tartışma yaratan yazılarınız, incelemeleriniz çıkıyordu.
Evet, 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 evet. Edebiyat Cephesi'nde de çok.
Evet.
Demirtaş çok militan bir arkadaşımdı. Ondan sonra e, İşçi Partisi'nde beraberdik. Sonra buradaydı. Erken kaybettik. Çok e, e, güzel bir arkadaşımdır. Oda T V'nin bugünkü duruşması bizim için de heyecanlıydı. Öbür tarafta da. Fakat büyük bir sürprizle karşılaştık. Bizler bir şeyler anlatmaya çalışıyorduk. Yeni heyette çok hoş, yeni heyette hepsini okudum diyordu. Bunları söylemeyin bana. Bizim gibi zindancılar ve hapisçiler için bir heyetin hepsini değil bir kısmını okuması büyük bir sürprizdi. Bizim için çok hoş bir sürpriz oldu. Başkan ve heyet. Çok güzel oldu. Ee, çok memnunuz. Ee, ben biraz e, ilk celse olduğu için e, daha e, güldürdüm heyeti. Heyete. Ve e, benim böyle mesela D G M'de çalışırdım. E, heyet e, beni öyleydi. Yani ben girdiğim mahkemelerde bugün de söyledim, heyeti yetiştiririm, Yargıtay'a gönderirdim. Şimdi benim göndermeme imkan yok, Yargıtay'a başkaları karışıyor. Öyle güzel şeyler onları hazırladım. Mahkemenin çok değerli heyeti bir defa on, on bir buçukta beni alırlardı. Evvela bir ara verirlerdi, bir tuvalete gider gelirlerdi. Ben şimdi bitiriyorum dediğim zaman devam et, devam et derlerdi. Çok hoş. Ondan sonra da sık sık da kürsünün altına iner gülerlerdi. Bugün de öyle oldu bir takım şeylerle. Ama e, en güzel konuşmalardan bir tanesini Ahmet Şık yaptı. Zaten yeni bir e, kitap çıkmış, Paraleliz diye. Şimdi bizim aramızda da var. E, bazı arkadaşlarımız e, tamamen Fethullah Gülen'e karşı e, bir kampanya, e, onun bir tür paralel olduğu düşüncesine inanıyorlar.
Hocam siz çıkışta diyorsunuz ki devlette paralel olmaz. Devlet tektir. Yani devlet iktidarı e, tek olur. Yani devletin tanımının zorunlu koşuludur.
Ta İslam'da, Kur'an'da Tanrı'ya şirk ortak olmaz. Devlet kuramında paralel olmaz. Tayyip Erdoğan'ın oyunudur bu. Tayyip Erdoğan'ın oyunudur bu. Paralel olmaz. Paraleli gördüğün zaman ihtilal olur. Devlet tektir. Ha, Tayyip Bey'in, konudan konuya geçiyoruz. Burada şeyde Tayyip Bey'in ayağı kayıyor artık. Bu biliyorsunuz ben programları hep ya kitapla getiririm ya öbürle.
TÜSİAD'ın Tayyip Erdoğan'a ilk isyanıdır. Ve çok ciddi. Okuyorsun.
Evet.
Paralel görmüyorum diyor. Başkanlık sistemini istemiyorum diyor. Ha, şimdi burada geldiğin zaman ben hiçbir zaman Tayyip Erdoğan'ı önemsemedim. iki bin ikide bir güya seçimden dolayı geldiklerinde ben çıktım. Seçim değil darbedir dedim. Şimdi herkes o noktaya geldi. Paralel yok dedi TÜSİAD. TÜSİAD ayrıldı. Başkanlık sistemini istemiyoruz dedi. Bu çok önemlidir. Ne demektir? Türkiye'nin oligarşisi buradan ayrılıyor. Başka ayrılanlar da var. Dolayısıyla bu olmaz. Ee, Ahmet Şık da çok güzel söyledi. Bunlar dedi. Ve birazcık da ağır durdu. Ee, e, ulusal kanalın izleyicileri de duysunlar. Bazı arkadaşlarımın söyledikleri gibi buraya sadece sanık sandalyesine Fethullah Gülen değil, Tayyip Bey'le beraber gelecekler dedi. Mahkemede. Ondan sonra ben de gittim. Ben de artık Ahmet Şıkçı oldum dedim. Başka şeylerde çok güzel konuşmalar oldu. Olağanüstü mahkeme iyiydi. Arkadaşlarım daha iyiydi. Fikret çok güzel. İkiz çok güzel. Biz tabii bizim hakkımız bir kanun çıkartmışlar. Bu başta kaldığı yerden devam edecek. Biz Türk aydınıyız, öyle demeyiz dedik. Anayasa Mahkemesi'ne gitmeyi istedik. Her şey yeniden başlayacak. Bunlar bizi zindana aldı. Her şey yeniden başlayacak. Evet, birinci sorumuza bu.
Hocam.